Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Volkan. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle birlikte Instagram'dan nasıl takipçi elde edebiliriz? Ee, bunun hakkındaki sitelere falan bakacağız. üç dört tane bir e, derlediğim, seçtiğim bir site var. Onlara göz atacağız bugün. Ee, videoya başlamadan önce kanala abone olup like atarsanız da sevinirim. Desteklerinizi esirgemeyin. Şimdi Google'ı açtık. Ben daha önceden bu siteleri açmıştım. Size de açıklama kısmında zaten linklerini vereceğim. Şimdi bir tane isterseniz kendi hesabınızı kullanabilirsiniz diyeceğim ama hani e, bunlar havuz mantığıyla çalıştığı için sizin de başka birilerini takip etmeniz gerekecek. Onun için ben şöyle bir hesap açtım. Böyle normal sıfır takipçili fake bir hesap. E, profil resminizin olması gerekiyor. Profil resmi koyun. Böyle bir hesap açtıktan sonra Big Takip diye bir site var. Bu siteyi seçmiştim. Giriş yapalım. Giriş yapıyoruz. Evet. No way. Buradan çıkan şeye tıklıyoruz. Tıklamazsanız olmaz. Tıklamanız lazım. Şifremizi de girelim. Şu an giriş yapıyor. Girdik. Şimdi görmüş olduğunuz gibi yetmiş beş takipçi kredisi var. yirmi beş yorum. beş yüz bu bu neymiş bir bakalım. Yani story. beş yüz story görüntülenmesi. iki bin beş yüz video izlenmesi. Kaydetme ve e, bu da ne? Canlı yayın mı? Bunu tam bilmiyorum. Buradan yetmiş beş tane mesela takipçi yollayabiliriz. İsterseniz fake hesap açıp e, kendi hesabınıza da yollayabilirsiniz yani. Mesela ben bu hesaba yollayayım. Çünkü ben normalde Instagram kullanmıyorum. İşte YouTube technoway. Kullanıcıyı bul. Şimdi şuraya yetmiş beş gönder diyelim. Bir bakalım. Instagram'dan çıkış yaptı. Şuradan hemen girelim. Bakalım.
Geliyor mu gerçekten takipçi? Şu an on takip biz yaptık. Dediğim gibi havuz mantığıyla çalışıyor. Şuradan gönderimi başlat diyelim. Şu an geliyor. Bir on tane geldi. Ee, ama bunların bazı sitelerinde e, kullanıcı boşluğu olabiliyor. Yani e, size nasıl açıklayayım? Yeterli sayıda e, takipçi gönderem-, gönderemedikleri de oluyor. Yine kaç girelim? altmış girelim. Şöyle altmış. Gördüğünüz gibi burada da krediniz kalmadı diyor. Şimdi bakalım gelmiş mi? on beş tane takipçi gelmiş. Belki daha sonradan da gelebilir, emin değilim. Bu siteyi zaten açıklama kısmına bırakacağım. İsterseniz buradan yorum da gönderebilirsiniz. E, story görüntülenme, iz-, video izlenme, kaydetme gibi. Bunu kapatalım. Şimdi diğer siteye bakalım. Bu nasılmış? Sanırım bu da aynı mantıktaydı. Aynı krediye sahipti. To ve no way. Seçtik yine. Şifremizi giriyoruz. Giriş yap. Evet, daha yeni gibi aynı sitenin, e, farklı bir ismi işte. Yine yetmiş beş takipçi, yirmi beş yorum, beş yüz story görüntülenme. Yine şuraya girelim direkt. Buraya yazalım işte yetmiş beş. Artık ne kadar gelirse yani. E, bu s-, bir tane site vardı seçtiğim. O site güzele benziyor. Denemedim ama şimdi deneyeceğiz beraber. Buradan yine on beş tane geldi. Demek ki bu site sabit. Ya da daha sonra da deneyebilirsiniz. Yani sizin tercihiniz. Ama normal doğal olarak, e, Instagram hesabınızı, takipçinizi kassanız bence daha iyi olur. Yani bunlarla uğraşmayın bence. Buraya da girelim. Resmimizi seçtik.
Eğer ücretli bir şekilde almak isterseniz, e, onlar güvenilir olur. Panel siteleri var. Birçok panel sitesi var. Oradan takipçi alabilirsiniz yani. Sıkıntı olmaz. Takipçi gönder. Bununki iki yüz elli. Tıkla beş yüz kredi kazan. Bunu bilmiyorum. Neyse. Şimdi yine girdik. Umarım yani atabildiği kadar atar. En azından bir şöyle elli yüz atsa yine iyi olur. Ya abi niye ya enter deyince sayfayı yeniliyorsun ya? iki yüz elli kafayı yiyeceğim. iki yüz elli dedik, bakalım ne kadar yollayacak acaba. Bu tür sitelere kendi, e, başta dedim ama yani sizin tercihiniz olarak dedim ben. Bu tür sitelere aslında kendi hesabınızla asla girmeyin. Şu an bakalım. on üç tane geldi. Diğerinden bile az yani. Siz düşünün artık. Ama orada kredi gidiyordu. Burada kredi gitmedi. Yani iki yüz otuz yedi diyor. Bir daha deneyelim mesela. Yine diyelim bir elli diyelim mesela. elli. Olduğu kadar gönderiyor yani. Ara sıra kullanıcılar yenileniyor. Ve on diyelim yine. Gönderimi başlat diyelim. Böyle böyle devam edebilirsiniz. Yani ara sıra geliyor. Beğeni gönderebilirsiniz isterseniz. Burada görmüş olduğunuz gibi. Linki gönderiden yana bir sıkıntı olmaz. Net gelir yani. Takipçi, e, gönderiminde sıkıntı yaşıyor bu tür siteler. Story aynı zamanda video, işte kaydetme falan, onlarda hiçbir sıkıntı olmaz. E, tamı tamına gönderir yani. Şimdi bu en son sitemiz. Buna bir bakalım. Bu site güzeldi galiba. Yani emin değilim ama daha denemedim. Bir bakalım. Seçtik yine resmimizi.
Burada da yine aynı yetmiş beş, on, iki bin beş yüz vesaire vesaire. Bunu deneyelim bir de. İnşallah bu yani en azından, en azından bir otuz kırk tane yollasa fena sayılmaz. Hiç yoktan. Ha bu arada arkadaşlar siz bu işlemleri yaptıktan sonra eğer hani ben artık takipçi atmayacağım ya da bu siteleri kullanmayacağım derseniz şifrenizi falan değiştirin. Çünkü bunlar, e, otomatik siz sisteme giriş yaptığınız için havuz mantığıyla hareket edip siz hala başkalarını takip etmeye devam edeceksiniz. Sürekli takip ettiğiniz kişiler artacaktır. Ondan dolayı şifrenizi falan değiştirin bu sitelerden sonra. yetmiş beş. Buradan dört tane geldi sadece. Sadece dört tane. kırk altı takipçi oldu. Şunları ben çıkabilirim mesela. Şu an kırk altı tane takipçim var. Ee, bunları çıkıp şifremi değiştirdikten sonra o kırk altı takipçi kalıcı oluyor yani. Siz bunu, e, ben bunu beş dakika içerisinde yaptım ama siz bunu mesela günlük ya da ne bileyim istediğiniz zaman yaptığınız zaman, e, takipçiniz artar. Yani bu yöntemle arttırabilirsiniz takipçinizi. Onun dışında takipçi satınımı satın alabilirsiniz. Dediğim gibi ama en doğal yöntemi kendi kendinize gelişmek. Kendi kendinize de yani hem aktif olur hem, e, Instagram sorun yapmaz. Bazen bot hesapları Instagram sorun yapabiliyor. Ondan dolayı şöyle bir bakalım. Gelmiş. Burada gördüğünüz gibi. Hatta Türk falan da var aralarında. Çok az da olsa şurada mesela isimsiz diyor. Yukarıda bir tane, e, kız ismi vardı. Böyle. Bunun devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, e, videoya beğenip abone olabilirsiniz. Başka herhangi bir öneriniz varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Ben yorumların hepsini okuyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.